Merhabalar. Konu başlığımız çalışanlar için geri bildirimin önemi. Bu ne anlama geliyor? Bir işveren olarak çalışanlara geri bildirim performanslarına yönelik geri bildirimde bulunmak ne kadar önemli ya da önemli mi? Evet, önemli ama bu geri bildirim her zaman pozitif geri bildirim olarak algılanıyor değil. Geri bildirim olumsuzlukları da dile getirmek anlamına geliyor aynı zamanda. Yani iyi bir performans gösterdiğinde nasıl aferin böyle iyi diyorsa bir işveren e, ya da bir yönetici, e, aynı şekilde e, düzeltmesi için bir e, fırsat olduğunu düşünerek e, olumsuzlukları da dile getirmeli ki çalışan yanlış yaptığı şeyi e, düzeltmek e, için bir e, fırsat yakalasın. Dolayısıyla geri bildirim her zaman önemli. Olumlu geri bildirim ya da olumsuz geri bildirim. Burada olumsuz geri bildirimde bulunurken de yöneticinin e, amacı aslında çalışanların eğitimine yönelik katkıda bulunmak olmalı. Sadece onu eleştirmek, e, üzmek, kırmak için değil. O yüzden burada yöneticilere de önemli bir görev düşüyor. Yani hem severken hem de olumsuzlukları dile getirmek önemli. Bunu sadece işletmelerde aferin demekle değil, tabii ki bu çok güçlü bir motivasyon. Bir teşekkür ya da bir aferin almak çok güçlü bir motivasyon olmasına rağmen bunu işletmelerde parasal ödüllerle de ödüllendirmek her zaman avantajlıdır. Daha çok mutlu eder çalışanı. O yüzden de ben bir danışman olarak e, olumlu ve olumsuz her türlü geri bildirimi e, çalışanla paylaşmaktan yanayım ve bunu öneriyorum. E, sadece aferin değil, olumlu geri bildirimlerde bunu maddi olarak da ödüllendirmek gerektiğine inanıyorum. Olumsuzlukta da kişiselleştirmeden, şahsileştirmeden, kırıp dökmeden, iş olduğunu unutmadan, e, gelişimine yönelik katkıda bulunacak şekilde e, eleştirmekten de yanayım ve şiddetle öneriyorum.